Merhabalar, size güzel bir çalı ağacından bahsedeceğim. Ee, ayı fındığı ağacı da denilen, biz halk arasında buna tesbih ağacı deriz. Şöyle meyveleri olan bir ağaç türü, Akdeniz bölgesinde yetişiyor. Biz bunları çocukken böyle toplardık. Bunun meyvelerini bu şekilde toplardık tabii ki. Bunu açtığınız zaman içerisinden böyle bir tesbih tanesi çıkıyor. Şöyle hemen açalım. Böyle bir tesbih tanesi çıkıyor içerisinden. Biz bundan e, gençliğimizde falan tesbih yapardık. E, teli ısıtırdık ateşte. Isıttıktan sonra ortasından bir delik açar. Daha sonra bunları tabii ki şeye, ipe dizerdik ve tesbih yapardık. E, tabii şimdi çok fazla bilinen bir şey değil. Genelde e, ormanda çalı olarak yetişen bir ağaç türü bu. Şöyle yakından da görürsek tesbih tanelerini. Doğal, natürel bir tesbih yapabiliyoruz bununla. Selametle, hoşça kalın. Merhabalar, menengici hepimiz biliriz. Kahvesi falan çok güzel olur. E, menengiç ağacına sakızlık da deniliyor. Hatta Antep fıstıklarını bu sakızlık ağaçlarına, yani menengiç ağaçlarına aşılıyorlar ve daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı oluyor. Şimdi size menengiç ağacını göstereceğim. Menengicin nasıl bir şey olduğunu. Menengiç de yine böyle çalı türlerden bir bitki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni olgunlaşıyor menengiçler. Yine böyle ormanda falan yetişebiliyor. Akdeniz bölgesine özgü, Güneydoğu Anadolu bölgesine falan bolca yetişen bir bitkidir menengiç ve çok faydalıdır sağlık açısından vesaire. İlaç yapımında falan da kullanılıyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi menengicimiz bu arkadaşlar. Ağacı da bu. Sakızlık denilen e, bir bitki türü. Herkese selametle, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.